Herkese merhaba. Bu ders videomuzda konvolüsyon kavramını inceleyeceğiz ve bu kavramla beraber bir diferansiyel denklem nasıl çözülür örnekle çözümünü gerçekleştireceğiz. Şimdi tanımımıza bakalım. F ve G sıfır sonsuzdan R'ye parçalı sürekli fonksiyonlar olmak üzere F ile G'nin konvolüsyonu veya başka bir deyişle konvolüsyon integrali şu şekilde tanımlanır. Nasılmış bakalım. Böyle sarı kalemimi alayım. G buradaki çarpı değil arkadaşlar, yıldız bir işlem gibi de düşünebilirsiniz. Hani normalde mesela bileşke de vardı değil mi? G bileşke F böyle yazıyorduk. Buradaki özel bir işlem gibi düşünebiliriz. G ile F'nin konvolüsyonu şu şekilde tanımlanır. Sıfırdan T'ye G T eksi V çarpı F V D V integrali ile tanımlanır. Yani bir iki fonksiyonun konvolüsyonunu alacaksak ne hesaplıyormuşuz? Bir Riemann integrali hesaplıyormuşuz. Buradaki değişken ben V kullandım. X kullanabilirsiniz. Ne bileyim theta kullanabilirsiniz. Farklı farklı şeyler kullanabilirsiniz. Buradaki integralin değişkeni V'dir. Şimdi mesela bir örneğimiz var. T kare ile T için konvolüsyon integralini hesaplayalım. Gelin arkadaşlar. G konvolüsyon V çarpı T. Bu neye eşit arkadaşım? Sıfırdan, hatta bunu şöyle yazabiliriz artık. G fonksiyonu t kare idi. Yani t kare ile t'nin konvolüsyonu. Böyle yazıyorum. Bu nasıl tanımlanıyordu? Sıfırdan t'ye. Şimdi birinci fonksiyonumuz t kare fonksiyonu. Yani g dedim t kare fonksiyonu. Burada ne yazacağım? T eksi v'nin karesi. T kareyi de t yerine t eksi v yazıyorum. T eksi v'nin karesi çarpı ikinci fonksiyonumuz olduğu gibi yazacağım. F v. T yerine v yazacağım. V çarpı dv oldu. Eşittir. Sıfırdan t'ye. Burayı açarsak arkadaşlar ne gelecek? Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Bir de dışarıda v çarpanımız var. V'yi içeri dağıtarak integralin içine yazalım. T kare v eksi iki t v kare artı v küp dv. Şimdi v'ye göre integral alıyorum. V'ye göre integral alırsak ne gelecek buradan? Eşittir t kare v kare bölü iki. Biraz daha yer yapsaydık daha iyi olurdu. Eksi iki t v küp bölü üç artı v üzeri dört bölü dört sıfırdan t'ye gelecek arkadaşlar. Böyle biraz daha yer açayım ben buna.
sıfır yazdığımızda sıfır olduğunu görebiliyorsunuz. Alt sınırı yazmıyorum. Sadece üst sınırı yazsak yeter. T yazarsam ne gelecek? T üzeri dört bölü iki eksi iki t üzeri dört bölü üç artı t üzeri dört bölü dört olmuş oldu. Buradan işlem yaparsak şurayı neyle çarpacağız? on ikide eşitleniyor değil mi paydalar? Buraya altı ile, buraya dört ile, buraya da üç ile. altı, üçten daha dokuz, sekiz tanesi çıktı. Artı bir, yani bu neye eşit olacak? T üzeri dört bölü on ikiye eşit oldu. Yani arkadaşlar şöyle bir şey elde ettim. T ile t karenin konvolüsyon çarp, e, konvolüsyon integrali, bakın t ile t, t karenin çarpımı t küp değil. Ne çıktı? T üzeri dört bölü on iki çıktı. Yani yine bir t'ye bağlı fonksiyon çıkmak zorunda. Notlarımız var. Notlarımızı inceleyelim. Konvolüsyon sıradan fonksiyon çarpımından farklıdır. Daha demin söyledim. T kare ile t'yi çarpınca t küp yapmıyor. Mesela burada örnek vermişiz. bir ile birin konvolüsyonu sıfırdan t'ye bir çarpı bir çarpı dv ne çıkmış? T çıkmış. Yani bir ile birin normal fonksiyon çarpımı olan birden farklı. Yani bunlar birbirine eşit değil. Dikkat. Yani şöyle düş-, şöyle yazarsak genel olarak F ile, önce G yazıyoruz. Benim yazım tarzım o. G ile F'nin çarpımı eşit değildir G ile F'nin normal çarpımında. Yani bunlar birbirinden farklı. Eşit olduğu durumlar olabilir mi? Evet olabilir ama çok çok nadir yani. Bunları özellikle incelemek lazım. Hatta e, yorumlarda iki fonksiyon örneği yazın ki bunların konvolüsyonu normal e, fonksiyon çarpımına eşit olsun. Çok bariz şeylerden kaçınalım. Örneğin bir tanesini sıfır almak gibi. Başka varsa yorumlar lütfen yazın. Mesela bir ile F'nin konvolüsyonu F'ye eşit olmayabilir. Buna da örnek yazarsanız sevinirim. Şimdi konvolüsyonun bazı özelliklerine bakalım. F ve G sıfır sonsuzdan R'ye parçalı sürekli fonksiyonlar olmak üzere F ile G'nin konvolüsyonu G ile F'nin konvolüsyonuna eşit. Güzel bir özellik. Burada birincisi konvolüsyon, ikincisi fonksiyon toplamı. F konvolüsyon G artı H eşittir F konvolüsyon G artı F konvolüsyon H. Yani buradaki aslında konvolüsyon toplama dağılma özelliği, soldan dağılma özelliği var gibi.
Benzer şekilde F konvolüsyon G, konvolüsyon H. Burada da konvolüsyonun birleşme özelliği. Yani buradaki parantezi sağa kaydırabilmişiz. Son olarak da F ile sıfırın konvolüsyonu sıfırdır. Bu çok açık şekilde, öyle değil mi? İntegralde içeri sıfır yazacağız. İntegralde içeri sıfır yazdığımızda fonksiyon sıfır olacak. Sıfır fonksiyon integrali sonuçta sıfır gelecek. Burada sadece A'nın kanıtını yapmışız. B, C, D'yi alıştırma olarak size bırakacağım. Şimdi şöyle yazalım. Bu aslında hani güzel bir sınav sorusu da olabilir. F konvolüsyon G T. Bu neye eşit arkadaşlar? Sıfırdan T'ye F T eksi V çarpı G V D V. Bakın dikkat edin, G konvolüsyon F değil, F konvolüsyon G yazdık. Yani buradaki sıralar değişti. Şimdi bu integralde şöyle bir değişken değişimi yapmak istiyorum. W yerine T eksi V yerine W yazayım. Şuradaki içeriye W dedim yani. Diferansiyel alırsam D W eşittir D V, hatta eksi D V oluyor değil mi? Eksi D V geldi. Şimdi alt sınır V'ye bağlı bu. V eşittir sıfır iken W, V yerine sıfır yazarsam T oluyor. V yerine T yazarsam W dediğim şey sıfır oluyor. Şurada V yerine T yazarsanız sıfır olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla bu integral neye döndü? T'den sıfıra F W çarpı G, V gördüğümüz yere ne yazıyoruz? T eksi W çarpı D V yerine eksi D W yazıyoruz. Güzel. Şimdi buradaki eksiği integralin sınırını değiştirmek için kullanıyorum. Sıfırdan T'ye döndü. <clears throat> G'yi önce yazalım. G T eksi W V W çarpı D W oldu. E, bu da nedir arkadaşlar? Bu da G konvolüsyon F'nin ta kendisi oldu. Dolayısıyla konvolüsyon değişmeli, yani abelyan bir işlem gibi düşünebiliriz. Tabii normal fonksiyonlarda bunu söylüyoruz. Yani normal sayılarda değil. Güzel. Devam edelim. Konvolüsyon teoremi aslında bizim esas üstünde durmamak istediğimiz şey. Konvolüsyon teoremi şunu söylüyor arkadaşlar. Ben özet gez-, gez-, geçeceğim. Burada F'nin Laplace'ı büyük F ise G'nin Laplace'ı da büyük G S olsun. Bu durumda F çarpı G, F konvolüsyon G'nin Laplace'ı çarpımlarının Laplace'ına eşittir. Yani arkadaşlar şöyle bir şey vardı değil mi? F T ile G T'nin Laplace'ı eşit değildir F T çarpı G T. Şey, e, pardon, büyük F T.
Normalde çarpımda böyle bir şey F S çarpı G S yoktu. Yani bunun Laplace'ı bu, bunun Laplace'ı bu olmak üzere çarpımda böyle bir şey yoktu. Tabii çok özel durumlarda bunlar birbirine eşit olabilir. İşte bu eşitliği, şuradaki çarpımı nasıl değiştirirsem bu eşitlik her zaman sağlanır. İşte konvolüsyon teoremi bize bunu söylüyor. F'nin Laplace'ı büyük F S, G'nin Laplace'ı büyük G S olmak üzere F konvolüsyon G'nin Laplace'ı bunların ikisinin çarpımıdır. Ya da denk olarak bunların ters Laplace'ı bunların konvolüsyon çarpımlarına eşit olur. Bunu kanıtsız vereceğiz. Sadece konvolüsyon teoremi ne olduğunu bilelim. Şimdi H S fonksiyonu bir bölü S küp için konvolüsyon teoremini doğrulayalım. Güzel yapalım. Gelin. Şimdi H S'yi şöyle düşünelim. Yani bu teoremi daha iyi anlamak için H S'yi bir bölü S küptü bu. Bunu şu şekilde ayıralım. bir bölü S çarpı bir bölü S kare olsun. Bu da büyük F S. Hani başka ayırma yöntemleriniz de olabilir. Sadece ben bu ayrım için doğrulayacağım. Şimdi F S dediğim şey bir bölü S oldu. G S dediğim şey de bir bölü S kare oldu. Dolayısıyla buradan şunu söyleyebilir miyim? Ee, küçük F T dediğim şey bir olur. Hani birin Laplace'ı bir bölü S kareyi verecek. Hatta onları renkle söyleyeyim. F T'nin Laplace'ı neyi verecek arkadaşım? bir bölü S'yi verecek. Güzel. Diğerini de şöyle yazalım. G S de bir bölü S kareyi verecek. O zaman küçük G T fonksiyonumda ne olacak arkadaşım? T olacak. Güzel. Ben buradan F T ve G T'yi hesaplayabildim. Şimdi şuna bakalım. F konvolüsyon G T eşittir bir ile T'nin konvolüsyonu. O da eşittir sıfırdan T'ye nasıl yazıyordum? bir çarpı V çarpı D V. Bunu hesaplarsak arkadaşlar V kare bölü iki olur. Sıfırdan T'ye bunu da yazarsam T kare bölü iki olur. Diğer yandan şuna bakalım. Laplace F konvolüsyon G T eşittir Laplace F ile G'nin konvolüsyon çarpımı neydi? T kare bölü iki. Demin yukarıda hesapladım. T kare bölü iki. E bu da bir bölü iki çarpı Laplace T kare eşit değil mi? Evet. E bu da nedir arkadaşlar? bir bölü iki çarpı T karenin Laplace'ı iki bölü S küptür. İkiler birbirini sadeleştirdi. bir bölü S küp elde ettim. Buradan açıktır ki ters Laplace bir bölü S küp eşittir T kare bölü iki oldu. Yani konvolüsyon teoremi doğrulanmış oldu buradaki ayrışıma göre.
Tabii bu konvolüsyon teoremini kanıtlamak için böyle e, örnekler yeterli değil. Direkt teoremin kendisini kanıtlamak lazım ama o bizim ders işleyişimizin, amacımızın dışına çıktığı için direkt teoremi veriyoruz. Burada önemli olan şey arkadaşlar teoremin ne dediğini bilmek. Şimdi gelelim videonun asıl amacı, biz konvolüsyon teoremi niye gördük? Diferansiyel denklemi çözmek için. Diferansiyel denklem çözeceğiz. Fakat bu konvolüsyon teoreminin çok çok büyük bir artısı var. Bu artı da şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Mesela bize buradaki örnekteki bir diferansiyel denklem verilsin. Bakın çok basit bir diferansiyel denklem gibi gözüküyor. iki çarpı y'nin ikinci türevi artı on y eşittir. Buraya dikkat. Bak sağ taraftaki fonksiyon belli değil. Hmm. Belli değilse mesela başka yöntemler burada sıkıntı çıkarabilir. Çünkü g'nin ne olduğunu bilmiyorum. Konvolüsyon teoremi ile <clears throat> bunu çözersek g'nin ne olduğunu bilmemize gerek kalmadan bize aslında çözümü sunuyor. Yani konvolüsyon teoremi ile çözmenin artı yanı burada g'nin ne olduğunu bilmeden bunun çözülebilmesi. Şimdi gelin çözümümüze başlayalım. Nasıl olduğunu göreceğiz. Burada g parçalı sürekli ve alfa mertebeden üstel olmak üzere Laplace'ını almak için böyle şeyler söylüyoruz. Sıfırda, sıfırda güzel. Sıfırda açıyorsak direkt Laplace alıyoruz. Direkt Laplace alalım buradaki e, diferansiyel denklemin. iki çarpı Laplace y'nin ikinci türevi artı on çarpı Laplace y eşittir Laplace gt. Şimdi buradaki küçük g fonksiyonu Laplace'ına büyük G S diyeceğim. Haberiniz olsun. Eşit e, ise dedim. İkinci türevin Laplace'ını alalım. S kare çarpı Y S eksi S çarpı Y sıfır eksi y'nin türevinde sıfır. Artı on çarpı y'nin Laplace'ı büyük Y S eşittir g'nin Laplace'ı G S şeklinde yazdım. Şimdi y sıfır eksi bir, ha, sıfır olsaydı iyiydi, hemen gidiyordu. Y'nin türevinde sıfır da eksi iki. Buradan düzenleme yaparsam arkadaşlar ikiyi de içeriye dağıtıyorum. iki s kare y s. Buradan artı s olacak, ikiyi dağıtalım. Artı iki s artı dört geldi değil mi? iki ile ikiyi çarptık dört. Artı on tane y s eşittir G S elde ettik. Amacımız neydi buradan? Y S'yi çekebilmek. Y S parantezini alalım. Y S parantezinde iki S kare artı on geldi. Artı iki S artı dört eşittir G S formuna eriştim. Şimdi buradan Y S'yi çekeceğim. Bunları karşıya atıp paydaya bölelim. Y S dediğim şey G S eksi iki S Burası iki S eksi ne geldi? dört. Hepsine bölü iki S kare artı on şeklinde bunu elde ettim. Güzel. Burada burada ee, şöyle yapmak lazım arkadaşlar. Ee, Y S'yi şöyle yazalım. Y S eşittir. Şimdi G S bölü iki parantezine alalım. S kare artı beş eksi iki S artı dört bölü, daha buraya da iki parantezini alabiliriz değil mi? iki parantezini alalım. iki parantezinde S artı iki bölü iki parantezinde S kare artı beş. Buradaki ikiler sadeleşebilir. Buradan Y S çözümü arkadaşlar. Hatta bunu da şöyle yazalım. G S çarpı bir bölü iki S kare artı beş eksi S artı iki bölü S kare artı heh, bu şekilde yazabiliriz. Şimdi buraya bakacağım. Bu kısım aslında bizim için kolay kısım. Bu kısmı şöyle yazayım. Şimdi bizim için e, zor olacak kısım bu kısım. Buraya da büyük F S diyeyim. Şimdi burada büyük F S'yi halledersem, yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Buradan ters Laplace alacağız. Ters Laplace Y S eşittir ters Laplace G S çarpı F S eksi ters Laplace S artı iki bölü S kare artı beş olmuş oldu. Şimdi benim amacım şuydu burada. Burayı zaten hesaplayacağım. Buranın Laplace'ını bildiğim takdirde yazacağım. Buranın Laplace'ını nasıl hesaplayacağım? Buranın ters Laplace'ı aslında bu büyük G'nin ters Laplace'ı olan küçük g ve büyük F'nin ters Laplace'ı olan küçük f'nin konvolüsyon çarpımı. Yani o şekilde hesaplayacağım. Dolayısıyla benim neyi bulmam lazım? Burada küçük f'yi bulmam lazım. Peki küçük f'yi nasıl bulacağım? Şöyle bir parantez açalım. Büyük F S eşittir. Neydi? bir bölü iki bölü s kare artı beş. Dolayısıyla buradan F T'yi hesaplayabilirim. F T dediğim şey bir bölü ikiye s kare artı beş. Oradan kök beş gelecek. Bunu hesaplarsınız arkadaşlar. Sinüs t kök beş hepsine bölü iki kök beş şeklinde oldu.
Artık tek hani şurayı hallettik. Şöyle altını çizelim. Şu kısmı hallettik diye hallettik gözüyle bakıyorum. Şimdi gelelim şuradaki sarılı kısma. E burayı nasıl yazacağız arkadaşlar? Bu kısım kolay dedik ya. S bölü S kare artı beş, yani şuradaki kesri artı iki bölü S kare artı beş şeklinde yazacağız. Bir taraftan sinüs gelecek kök beş ile, bir taraftan da kosinüs gelecek. Yani bunu halletmek kolay. Buradan devam edelim. İse dedim. Ne olacak buradan? Buranın ters Laplace'ı Y T'yi verecek bize. Y T eşittir. Şimdi buranın ters Laplace'ı G ile F'nin konvolüsyon çarpımı. Yani sıfırdan T'ye G fonksiyonunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Bak bize soruda da verildi. G fonksiyonunu bilmiyoruz. Ama şöyle yazabilirim. G T eksi V çarpı F. F'nin kendisi. F neydi? Sinüs T kök beş bölü iki kök beş çarpı dv. Artı, bak bu kısım bitti. Şu anda şu kısım bitti. Sonra diğer arkadaşın ters Laplace'ı, arada eksi işareti varmış şurada, onu koydum. Eksi işareti varmış. Buranın ters Laplace'ı, buranın ters Laplace'ı. S bölü S kare artı beşin ve iki bölü S kare artı beşin ters Laplace'ı ne gelecek buradan? Kosinüs T kök beş, tabii eksi, burada parantez olacak, artı iki bölü kök beş sinüs t kök beş şeklinde oldu. Şimdi çözümüm bu şekilde. Daha bir şey yapmama gerek yok. Neden? Çünkü bana g fonksiyonu verdiği anda ben buraya girdisini gireceğim. G fonksiyonu neyse bu integrali hesaplayıp şurada bir fonksiyon olacak işte neyse artık ve şuradaki arkadaş benim başlangıç değer problemimin çözümü olacak. Şöyle bir tek örneğimiz var. Bir baştan tekrar edelim. Bize böyle bir denklem verildiğinde klasik olarak Laplace'ımızı alıyoruz. Y S'yi yalnız bırakıyoruz. Y S'yi yalnız bıraktıktan sonra aslında sonraki işlem hep aynı. Sadece yeni gördüğümüz kısmı uyguluyoruz. Yeni gördüğümüz kısım neydi? F ile G'nin ters çarpımının ters Laplace'ını alabilmem için F ile G'nin konvolüsyon çarpımını bilmem lazım. Onu da bu şekilde yazdık. Mesela örnek vereyim. Videoyu öyle kapatalım. Mesela ters Laplace'ınıza ihtiyacınız var. Burada bir F fonksiyonu var. Burada bir G fonksiyonu var. Şimdi şuraya küçük f'sini bildiniz. Buranın küçük g'sini de bildiniz. Dolayısıyla bu neye eşit olacak? Bu F ile G'nin konvolüsyon çarpımı. Bunu tanımlamayı biliyorsan ki biz burada yaptık integral şeklinde. Bunun integralin cevabını biliyorsan sen aslında bu iki fonksiyon çarpımının ters Laplace'ını hesaplamış oluyorsun. Evet, konvolüsyon konusu böyle. Güzel bir konu. Hani e, şeye göre daha ne derler? Normal yönteme göre biraz daha geniş çaplı diferansiyel denklemleri çözüyor. Yani buradaki G'nin ne olduğunu bilmenize gerek yok. Evet, bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.